Bilgi burada. Sesli Bilgiler TR.
Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR Teknik kanalı olarak Çakır Soğutma Atölyesi'nden yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomuzda görmüş olduğunuz bir çamaşır makinemiz var. Çamaşır makineniz evde kullandığınız esnada yıkamayı yapıyor ama içerisindeki kazanın içerisindeki suyu şu an bakın şöyle kapaktan gösterebildiğim kadarıyla şöyle içinde de suyu göstereyim bakın. Suyu görüyorsunuz. Şu an içinde kazanın su dolu. Yani olduğu gibi duruyor su bakın. Şimdi makinenin içerisinde bu şekilde su kalıyorsa dostlar, sıkmaya geçmiyor, hızlanmıyor, suyunu atamıyorsa makineniz, kendiniz ilk olarak nereleri kontrol edeceksiniz ve bu makine üzerinden arıza nerede, kaynağı, arızanın kaynağı neresi, bunu göstereceğiz. İlk olarak makineyi bir sıkma programına alıyorsunuz. Yani yıkama esnasında makineniz yıkıyor, içindeki suyu atmıyor. Olduğu gibi aynı kirli suyla yıkamaya devam ediyorsa yapmanız gereken ilk işlem makinenizi kapatıp sıkma konumuna getirip bu modellerde ya da Bosch Siemens Profilo'da makineyi stopa getirdiğinizde veya durdura kapata getirdiğinizde tekrar sıkmaya alırsanız makineniz içerisindeki suyu şayet pompada arıza yoksa, tıkanıklık yoksa normal şekilde atması gerekiyor. Şimdi bir başlat tuşuna basıyoruz, sıkmaya getirdik. Makinenin ışığı sabitlendi, çalışacak. Şu an pompa çalışıyor. Pompa çalıştığı halde gördüğünüz gibi suda kımıldama yok arkadaşlar. Hortumu da şöyle makinenin önüne getirdim bakın. Bu da makinenin hortumu. Yani şu an makinenin arkasından çıkan hortum. Makinenin şu an için çalışıyor. Gördüğünüz gibi sıkma konumunda, sıkma programında sıkma ışığı yanıyor ve makine çalışıyor. Ama içerideki suyu makine tahliye edemiyor. Böyle bir sorununuz varsa ilk bakmanız gereken yer pompanızın filtre kısmıdır. Burayı herhangi bir pense yardımıyla sola çevirerek, saat yönünün tersine çevirerek, bakın kazanı da çevirmeye başladı. Yine de içindeki su gitmiyor. Hatta makineyi şu an bir kapatayım, kazan dursun, tekrar suyu görün diye. Bakın su olduğu gibi duruyor içinde. Burada yapacağınız ilk işlem şu kapağı açarak saat yönünün tersine sola doğru çevirerek burayı kontrol etmek. Burada olası bir düğme, pislik, para, herhangi bir çamaşır kaçabiliyor bazen ufak tefek veyahut da çorap. Öyle bir sorun varsa burayı açıp burayı temizlemeniz gerekiyor. Burayı açarken makinenizi ya hafif geriye doğru yatırın. Yani makinenizi bulunduğu yerden çıkartıp hafif şöyle üst taraftan itekleyip duvara doğru kafa kısmını, makinenin arkasını duvara dayayın. Buraya da bir leğen koyun altına, havlu falan koyun. Çünkü buradan makinenin içerisindeki dışarıya atamadığı suyu komple buradan akıtacaksınız ve yeri ıslatmayın, halıyı ıslatmayın. Burayı açıp kontrol ettiğinizde buranın içi temizse şimdi bu makinede nerede olduğunu hep birlikte göreceğiz. Hortumlara bakacağız. Bunun için de makineyi ben şimdi biraz yatıracağım. Siz bunu geriye doğru da yıkabilirsiniz. Tamamen yatırabilirsiniz ama tamamen yatırırsanız dikkat edin. İçinde su olur veya çamaşır dolu olur. Başka yerlerine zarar vermemeye dikkat edin.
Bunu şimdi altına bir bakacağız. Ayrıca burayı da açarken bazen uzun süre açılmadığında, söz gelimi 6 ay 1 sene burayı hiç açmadınız. Makinenin kapağı yapışabiliyor. Bu pompa kapağı yapışabiliyor ve burası zorlasanız dahi dönmeyebiliyor. Döndürmeye devam ettiğinizde çıtır çıtır sesler geliyor. Biraz daha zorlarsanız kapak kırılabiliyor. Böyle durumda burayı nasıl açacağız diye tekrar arayıp soran arkadaşlar oluyor. Burası başka yolu yok arkadaşlar. Yani yapıştıysa ve burayı açıp kontrol etmek istiyorsanız penseyle yavaş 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 yoklaya yoklaya açmanız gerekiyor. Ya kapak kırılır eğer ki yapıştıysa ya da içi çok doluysa, ya da bir şekilde çıkar. Çıkmıyorsa, kapakta kırıldıysa zaten o zaman şu kapağı tek bulabiliyorsanız, içerisi çok kirli değilse pompanın, bu kapağı değiştirirsiniz. Pompa çok kirliyse içerisi o zaman tamamen pompa değişimine de gidebilir iş. Şimdi makinenin altına bir bakalım beraber. Ön tamponu söktük. Ön tamponun şurada bir vidası vardı. Onu söktük. Yine pompanın altında da şurada bakın bir adet vidası var. Bu vidalar tork olarak geçer arkadaşlar. Bunlar kimisinde tork 15, kimisinde 20 değişiklik gösterebilir. Yani bu vidaları sökeceğinizde şu şekilde bir vida görüyorsanız bunlar tork vidadır arkadaşlar. Şöyle sabitleyebilirsem. Evet, şu şekilde bir vida. Yani bu şekilde gördüğünüzde yıldız veya düz vidaya benzemiyorsa bunlar tork vida, bilginiz olsun. Anahtarını arayacağınızda hırdavatçılardan anahtarını bulabilirsiniz eğer kendiniz sökecekseniz. Pompanın bu vidasını alttan aldıktan sonra elimizi tabii fişten çekiyorsunuz makineyi bunları yaparken. Makineyi hafif geri doğru yatırdım. Bakın şu an altından ulaşabiliyorum. Şuradan şöyle de gösterebilirsem hatta diyeceğim ama. Evet, elimi görüyorsunuz bakın pompanın arka kısmından tutuyoruz ve pompanın alt vidayı söktüğümüz için hafif şöyle arkaya doğru kanırtıp yukarı doğru kanırtıp arka kısmını pompayı bu şekilde yerinden aşağı doğru alıyoruz. Şimdi burada yapacağımız işlem bizim şurada görmüş olduğunuz hortumu kontrol etmek. Bu hortum tıkanabiliyor bakın, kazandan gelen şu hortumu gördünüz mü? Burada bir de vidası var bakın. Yine aynı tork vida. Yani bu vidayı söküp şu hortumun içini de kontrol etmemiz gerekecek. Aynı şekilde pompanın içini de kontrol edeceğiz ve aynı şekilde bu tarafta şu çıkış hortumu var. Yani şu tahliye hortumu şuraya. Şu gelen hortumun bağlantısı pompada bu. Burayı da sökeceğiz. Bunu da deneyeceğiz. Yani bakacağız içinde bir şey var mı diye. Şimdi bir sökelim. Pompada daha önce zaten bir kez bir değişmiş bunun. Pompamızı söktük arkadaşlar. Vidaları görüyorsunuz. Pompanın içinden vidalar çıkıyor. Pompanın da zaten daha önce söküldüğü için şu ön taraf kapağı söküldüğü için iç kısmı bakın yamuk duruyor. Kırılmış. Daha içinde de vidayı görebiliyor musunuz? Bakın. Vida var. İçinde yine vida var. Düşerse onu da bir düşürmeye çalışalım diyeceğim ama şu an o da düşmedi. Pompanın içinde bayağı bir kir var arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde hortuma bakalım. Bu tarz videolarda bu arada arkadaşlar şunu da belirteyim. Videoda detaylı şekilde anlatıyoruz ki En anlamayacak insana bile anlayabileceği dilde sakin sakin anlatıyorum. Ama bazen çok bilmiş profesör ustalar geliyor. Fabrikada çalışan mühendisler geliyor. Amma uzattın kardeşim, senin lafını mı dinleyeceğiz diyor. Lafı dinlemek istemeyen arkadaşlar varsa mümkünse onlar videodan çıksın. Gitsinler, servisi çağırsınlar, ücreti mukabilinde bir gram laf dinlemeden parasıyla iş yaptırsınlar. Biz ücretsiz bilgi veriyoruz. Anlatıyoruz sakin sakin. Buna bile gelip böyle yorum yazan tipler var maalesef. Burada ücretsiz bilgiyi verdiğimiz halde kıymet bilmiyorlar. Şu an pompanın hortumunun içini görüyorsunuz bakın. Pompanın hortumunun içinde yani bu bayağı bir kireç bağlamış. Sadece kireç de değildir muhtemelen ama çıkartabilirsek. Şimdi pompanın hortumunun içi, sorunun kaynağı bu arkadaşlar. Bakın şu an pompada evet vidalar falan vardı ama o kadar sorun olmayabilirdi onlar sıkıştırmadığı sürece. Yalnız şu an buradan suyun gelecek hiçbir yolu kalmamış. Bu makinedeki sorunun kaynağı bu arkadaşlar. Yani pompa istediği kadar sağlam olsun, çalışsın. Hortumdan, kazandan gelen, alttan şöyle de göstereyim bakın. Gördüğünüz gibi şu hortum kazandan geliyor ve ucu, hortumun ucu bu pompaya bağlanıyor ve ucu tıkalı hortumun, gördüğünüz gibi içi tıkalı. Yani şu kazandan gelen hortum temizlenecek ve sonrasında pompa yerine takılıp makinenin sorunu düzeltilecek. Böyle bir sorununuz varsa kendiniz buralara bakabilirsiniz. Pompadan hortumu sökerken şu kelepçeler gevşetilmesi gerekiyor. Bunlar gevşetmesi vidalı olmadığı için şöyle, hani ben şu an elimle bastırıyorum anlayın diye biraz mantığını. Açık ağız bir penseyle bunu bu şekilde sıkıştırarak hortumu pompadan ayırabilirsiniz. Tekrar takacağınızda hortumu yerine takıp da bu kelepçeyi aynı şekilde sıkıca oturtacaksınız. Yine kablosunu da tabii ki de dikkatli şekilde sökeceksiniz. Bu tip bir makineniz var ve bu şekilde sorununuz varsa arkadaşlar çözümü gördüğünüz gibi pompa değişmeden, işin ehli bir ustaya denk gelirseniz, tabii ki pompa değişmeden demem şöyle, bununki kırıldığı için, içinin kapağı falan kırıldığı için içinde de bayağı bir vida kaçmış. Pompayı da muhtemelen zarar görmüş olacağı için değiştireceğiz sağlam olsun diye. Ama hani pompanız sağlamdır, içi böyle kapağı kırık değildir, kireçli değildir, hortum tıkalıdır, çorap kaçar, çamaşır kaçar, bu kadar kireçli değildir. O zaman sadece hortumu temizleyip pompa değişimine gerek kalmadan da işiniz çözülebilir. Tabii ki her işin belli bir ücreti var. Yani bunu evinize gelecek ustayla görüşüp kendiniz karar vereceksiniz. Pompa mı değiştirirsiniz? Sadece işçilikle mi, temizlemeyle mi yaptırırsınız? Burası size kalmış. Videoları beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayalım. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayalım. Bu tarz bilgiler tamamen sizlerin bilgisi için veya faydası için dostlar.